Sevgili öğrenciler merhaba. Orkun Hoca ile matematik dersleri tüm hızıyla devam ediyor. Yoğun ilgi ve destekleriniz için teşekkür ederek dersime başlıyorum. İlk dersimizde üçgende açılarda doğruda açılar konusuna bir giriş yapmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk başlığımız paralel iki doğrunun bir kesenle yaptığı açılar. Bize D bir ve D iki olmak üzere iki, iki adet paralel doğru veriliyor. Bu iki paralel doğruyla kesen bir K doğrumuz var. Ve bu durumda da birden sekize kadar gördüğünüz gibi sekiz adet açı oluşuyor. Şimdi her açının bir ismi var, bir açı türü var. Bunları, bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle yöndeş açılarla başlıyoruz. Yöndeş açılar arkadaşlar aynı yöne bakarlar ve bunların açı değerleri birbirine eşittir. Örnek olarak bir ve beş numaralı açılarımıza bakalım. Gördüğünüz gibi bir de beş de aynı yöne bakıyor. Şöyle işaretliyorum. Bunlar arkadaşlar yöndeş açılardır ve açı değerleri aynıdır. Örneğin bir numarada yazan açı değeri yirmi derece ise beş numarada yazan açı değeri de arkadaşlar yirmi derece olacaktır. Aynı şekilde iki ve altı gördüğünüz gibi yine iki de altı da aynı yönleri gösteriyorlar. Bunların da yine arkadaşlar açı değerleri aynıdır ve yöndeş açılardır. Aynı şekilde üç ve yedi yine aynı yönü gösteriyorlar ve dolayısıyla açı değerleri bunların aynıdır. dört ve sekiz yine aynı yönü gösterdikleri için gördüğünüz gibi bunların açı değerleri aynıdır ve yöndeş açılardır. Gelelim diğer başlığımıza, iç ters açılar. İç ters açılarda arkadaşlar gördüğünüz gibi yine üç ve beş. Bunlar da ters yöne bakarlar ve iç kısımda bulunurlar. Bu yüzden iç ters açılar olarak adlandırılır. Yine bunların değerleri birbirine eşittir. Aynı şekilde dört ve altı. Bunlar da yine iç birbirlerine göre iç tarafta ve ters olarak bulunurlar. Bu yüzden yine iç ters açılar olarak adlandırılır. Yine bunların değerleri birbirine eşittir. Gelelim diğer başlığımız dış ters açılar. Burada da arkadaşlar yine örnek olarak bir ve yedi. Gördüğünüz gibi dış yöne doğru bakıyorlar ve ters açılar bunlar. Farklı doğrularda zaten bulunuyorlar. İç ters ve dış ters olduğunu buradan anlayacaksınız bir defa. Farklı iki doğru üzerinde olması gerekiyor bu açıların. Bunun dışında iki ve sekiz yine iki ve sekiz yine gördüğünüz gibi dış tarafta bunlar bulunan ters açılardır. Ve bu tabii ki bunların yine değerleri birbirine eşittir. Son olarak da arkadaşlar ters açılara bakıyoruz. Ters açılarda öncelikle bir ve üç değerleri gördüğünüz gibi ters açılardır. Bunlar arkadaşlar aynı doğru üzerindedir ve değerleri eşittir.
Sonrasında iki ve dört yine arkadaşlar bunlar aynı doğru üzerindedir. Ee, gördüğünüz gibi yani D bir doğrusu üzerinde olduklarından bahsediyorum. Sadece K ile kesişmişler. Yine iki ve dört bunlar birbirine eşittir. Daha sonra beş ve yedi yine gördüğünüz gibi bunlar da D iki ile K'nın kesişiminden oluşmuş doğrular. Yine bunlar birbirlerine ters açılardır. Sonrasında yine altı ve sekiz bunlar da yine birbirlerine ters açılardır. Bunların her birinin değerleri eşittir arkadaşlar. Bunun dışında dört nolu ve beş nolu, yani şu açılardan bahsediyoruz arkadaşlar. Bunların da tabii ki özel bir durum var. Bu açılar arkadaşlar karşı durumlu açılardır. Karşı durumlu açıların toplamı yüz seksendir. Daha sonra bununla ilgili bir e, kuralımız gelecek. E, orada da yine bu durumdan bahsedeceğiz. E, dört ve beş numaralı açıların toplamları arkadaşlar yüz seksen olacak. Aynı şekilde üç ve altı nolu açıların toplamı da yine yüz seksen derece oluyor. Evet, gelelim doğruda açılarla ilgili sık sık karşılaştığınız şekil ve bu şekiller doğrultusunda kullanacağımız metotlara. Ee, öncelikle sonuç birden başlayalım. D bir ve D iki doğrusu birbirine paralel verilmiş. Burada arkadaşlar alfa ve teta değerleri birbirlerine gördüğünüz gibi eşittir. Çünkü bunlar birbirleriyle arkadaşlar yöndeş açılardır. Bu yüzden bunların birbirine eşit diyoruz. Gelelim sonuç ikiye. Burada da arkadaşlar bunlar birbirleriyle iç ters açılardır. Ve dolayısıyla alfa ve teta değerleri arkadaşlar birbirlerine eşittir. E, bu metot aynı zamanda Z kuralı olarak da adlandırılıyor. Şekil kısmen Z'ye benzediğinden dolayı, yani Z şeklinde bir şekil gördüğünüzde bu kuralı uygulayabileceğinizi yakalayabilirsiniz. Sonuç üçe gelirsek, bu da arkadaşlar e, yine kafanızı sağa ya da sola e, yatırdığınızda bir M şekli göreceksiniz. E, burada da sağa yatmış, kafaya sağ, kafanızı sağa yatırdığınızda bir M şekli. Gördüğünüz gibi şurada kısmen tabii ki karşınıza çıkacak. Yine bu durumlar için bu metodu uygulayabilirsiniz. Burada da arkadaşlar metodumuz şu: A ve B'nin açı değerleri toplamı arkadaşlar C açısına eşit olacak. Tabii ki bunu sağlaması için D bir ve D iki doğrularının her zaman burada paralel olması lazım. Gelelim sonuç dört. Bu da arkadaşlar yine D bir ve D iki doğrusu birbirine paralel. Burada da arkadaşlar X ve Y'nin toplamı az önce bahsetmiştik. Toplamı arkadaşlar daima yüz seksen derece olacaktır. Bunlar da arkadaşlar karşı durumlu açılardır. Karşı durumlu açılar olarak adlandırıyoruz. Burada yine arkadaşlar kısmen benzediği için yine C kuralı olarak adlandırabilirsiniz. Şuraya da M kuralı olarak adlandırdığımızı ben yine yazıyorum. Not alabilirsiniz.
Gelelim sonuç beşe. Sonuç beşte arkadaşlar bu da yine kalem ucu metodu olarak adlandırılıyor. Yine buraya not düşelim. Kalem ucu metodu ya da kuralı olarak adlandırılıyor. Yine şekil benzerliğinden dolayı. Yani sorularda bu şekli gördüğünüz zaman bu kuralı uygulayacağınızı yakalayabilirsiniz. Nedir kuralımız? Yine D bir ve D iki doğrusu birbirine paraleldir. A, B ve C açı değerleri toplam arkadaşlar daima üç yüz altmış derece olacaktır. Ve sonucumuz altı. Burada da arkadaşlar yine bir zigzag kuralımız var. Yine bu şekilde adlandırılıyor. Şekilden yine tanıyabilirsiniz bunu. Burada da arkadaşlar solda ve sağda, yani oklardan sağda gösterilenleri ve solda gösterilenlerin toplamları arkadaşlar birbirlerine eşit olacak. Burada solda gösterilen harflerimiz A, C ve E'dir. Sağda gösterilen harflerimiz ise B ve D'dir. Yine bunların toplamları birbirlerine eşit olacak. Buna da bir zigzag kuralı adını veriyoruz. Evet, bu kuralları, metotları tanıdıktan sonra evet örneklerimize geçelim. Şimdi ilk örneğimiz, evet yine bir A, B ve C D doğruları veriliyor. Bunlar birbirlerine paralel tabii ki de. Burada bir C açımız var. Yani B C D açısı altmış dört olarak verilmiş. Buna göre de bize buradaki x değeri soruluyor. Evet, bu açıların arkadaşlar özelliği nedir? Evet, iç ters açılar hocam dediğinizi duyar gibiyim. E, iç ters açılarsa bunlar eğer, bunların değerleri birbirine eşit olacaktır. Dolayısıyla x'in buradaki değeri arkadaşlar altmış dört olacaktır. Yine şurada çözümü açıp bu ayrıntılı bilgiyi özellikle şöyle altını çizmenizi istiyorum ya da not etmenizi istiyorum. İç ters açı olduğunu belirtip buraya altmış dört dereceyi yazıyorsunuz. Evet. Gelelim örnek yedi. Burada da arkadaşlar yine iki adet paralel doğru veriliyor. E açısı yüz yirmi dört derece. Buna göre x kaçtır deniyor. Burada da yine bir metodumuz var. Nedir bu? Karşı durumlu açılar. İkisi de birbirine kısmen bakan açılardır. X ve yüz yirmi dört. E, karşı durumlu açıların toplamları arkadaşlar biz biliyoruz ki yüz seksendir. Dolayısıyla x artı yüz yirmi dördün değeri arkadaşlar yüz seksene eşit olacak. Bu durumda da arkadaşlar x'imizi kaç bulacağız? yüz seksenden eğer biz yüz yirmi dördü çıkartırsak buradan elli altı değerini bulacağız. X eşittir bu durumda elli altı derece olacak. Yine karşı durumlu açılar olduğunu arkadaşlar belirtebilirsiniz. Yine şöyle görmeniz için ben yine çözümde açıyorum. Bunlar arkadaşlar karşı durumlu açılardır. Aynı şekilde cevabımızı buradan gösteriyorum.
Gelin bir diğer örneğimiz. Örnek sekiz. Evet, yine üç adet burada bize doğru veriliyor. B A, E F ve C D. Bunlar paralel olduğu için tabii ki az önce belirttiğimiz metotları kullanma şansımız var. Şimdi öncelikle en aşağıdan, yani bilinen açı değerinden başlıyorum. Yani yüz kırktan başlıyorum. Burası arkadaşlar yüz kırk derece ve bu hemen karşısında bir açımız var. Biz buna karşı durumlu açılar diyorduk ve bunların toplamları yüz seksen oluyordu. Dolayısıyla buradaki açımızın değeri de yüz seksene tamamlarsak yüz kırkı kaç derece olacaktır? kırk derece olacaktır. Yine buraya kırk derece olduğunu şöyle belirtiyorum. E bunlar arkadaşlar bu nokta halinde gösterdiğimiz şeyler ne demekti? Açı ortay demekti. Yani bu kırk derece ise şurası da arkadaşlar yine kaç derece olacak? kırk derece olacak. Daha sonrasında biz buradaki C açısını aslında komple bulmuş olduk değil mi? Şuradan bahsediyorum. Şu komple bu açıdan bahsediyorum. kırk artı kırktan arkadaşlar bu açının toplam değeri kaç oldu burada? seksen oldu. Artık şu an C açısını biliyorum ben. C açısının tamamıyla şuradaki X açısı arkadaşlar birbirleriyle iç ters açılar. Gördüğünüz gibi bunlar şöyle farklı yönlere bakarlar ve iç kısımdadırlar. Dolayısıyla iç ters açılar olarak isimlendiriyorduk. E bunlar birbirine eşit oluyordu. Dolayısıyla C açısı seksen ise buradaki X değeri de kaç olacak arkadaşlar? seksen değerini alacak. Yine şuraya seksen değeri olduğunu belirtiyorum. Yine çözümde görmeniz için şu şekilde bir defa daha açıyorum. kırk derece kırk derece toplamları seksen derece olduğunu belirtiyorum. Yine siz de karşı durumlu açılar olduğunu ve ikinci durumda da iç ters açılar olduğunu bu açıların mutlaka belirtin. Evet. Geçelim diğer örneğimize. Örnek dokuz. Aynı zamanda bir ispat sorusu. X, Y, Z ve X, Y ve Z'nin arkadaşlar toplamı sorulmuş bize burada. Bunu tabi bulmamız isteniyor. Normalde üçgenlerin iç açılardan, üçgenlerin iç açıları toplamından da bunu bulabilirsiniz. Biz tabi burada az önce uyguladığımız metotları biraz kullanacağız. Daha sonra da neyi ispatladığınızı aslında göstereceğiz burada. Şimdi buradaki şu açıları bir işaretliyorum. Yani Y açısıyla şu gösterdiğim açı arkadaşlar. Burada bir Z kuralı vardır. Evet, benim okumu takip ederseniz bu Z'yi görebileceksiniz. Bu arkadaşlar bunlar birbirleriyle iç ters açılardır. Yani burası Y derece ise şurasında ne olacak arkadaşlar? Y derece olacak. E aynı şekilde B'den C'ye, C'den E'ye, E'den de D'ye bir ters Z kuralı var. E, bu da arkadaşlar yine sağlanıyor tabii ki. İç ters açılardır. Dolayısıyla buradaki Z değeri aynı şekilde buranın da değeri olacaktır.
Ve bu durumda burada komple bir doğru açı oluştu. Değil mi? A'dan B'ye giden bir doğru açı. X, Y ve Z'yi barındıran bir açı burası. E biz doğru açıya kaç derece demiştik açıları tanıttığımızda? yüz seksen derece hocam dediğinizi duyar gibiyim. Bunların toplamları arkadaşlar demek ki neymiş? X artı Y artı Z'nin toplamı yüz seksen derece olacakmış. Evet. Aynı zamanda burada biz neyi ispatlamış olduk? Üçgenlerin iç açıları toplamını ispatlamış olduk. E, biliyorsunuz ki burada üçgenlerin iç açıları toplamı nedir? yüz seksendir. X, Y, Z'nin toplamı da aynı zamanda burada üçgenlerin iç açılarını temsil eder. Dolayısıyla cevap yine yüz seksen olur. Aslında burada onun ispatını yapmış olduk. Gelelim diğer bir örneğimiz. Örnek on. Burada da yine bir şeklimiz verilmiş. yirmi derece, doksan derece ve X var. Buna göre de X haliyle soruluyor. Burada arkadaşlar B A ve D E doğrularımız birbirine paralel. Bu önemli. Şimdi burada hangi metodu kullanabiliriz? Yine kafamızı burada sağa doğru eğdiğimizde kısmen de olsa bir e, M şeklini göreceksiniz. M harfini göreceksiniz. Burada arkadaşlar M kuralımız var. Neydi M kuralımız? X ve yirminin toplamı bize bu ortadaki açıyı verecek. Dolayısıyla X artı yirmi eşittir arkadaşlar doksan derece diyeceğim. Evet, şuradaki işaret arkadaşlar hatırlatıyoruz tekrardan, dik açı demekti ve doksan derece demekti. E dolayısıyla da burada arkadaşlar X değerimiz bizim doksan eksi yirmiden kaç derece olacak? yetmiş derece olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi metotla çok kısa sürede kolay bir işlemle bu sorular çözülebiliyor. Evet, geldik on birinci sorumuza. Burada da arkadaşlar yine bir kırk sekiz derece veriliyor. Bir de bunun üzerine x derecesi bize soruluyor. Soruda yine B A ve D E değerleri birbirine paralel olarak verilmiş. Burada da arkadaşlar M kuralı var. Ee, ve birçok M kuralı var. Yani hem sağ tarafta hem sol tarafta var. Önce tabii ki biz bilinen değerden hareket ederek soruda devam edeceğiz. Yani kırk sekiz derecenin e, kapsadığı M şekline bakacağız. Şimdi ben size orayı hemen işaretliyorum. Nerede M şeklini, M kuralını uygulayacağımızı şöyle gösteriyorum. Burada arkadaşlar şöyle, evet, kısmen de olsa kafanızı sola yatırdığınızda bir M şekli göreceksiniz. E, demek ki bu kuralı uygulayabilirsiniz. Şimdi burada açıortaylarımız da bize verilmiş. Bunları da isimlendirelim hazır. Şurada iki açıortayımız var. Bunlardan bir tanesine, yani şuraya arkadaşlar A diyorum. Bu da farklı bir tabii ki açıortay. Buna da o yüzden B diyorum. E nedir M kuralımız? A ve B'nin toplamı arkadaşlar kırk sekize eşittir. Bunu hemen şurada belirtelim.
A artı B eşittir kırk sekiz diyorum. Buradaki M kuralını uyguladık. Önce birincisi. Şimdi gelelim diğer bir M kuralımıza. Bu bilgi elimizde dursun. Bunu siliyorum. Şimdi geldim diğerine. E burada da buraya biz az önce A demiştik. E, açıortay oldukları için burası da yine A olacak. Buraya da B demiştik. Yine aynı şekilde bu iki açı değeri de B olacak. Şimdi burada bir M kuralı daha var. Yine onu da şöyle gösterelim. Evet, gördüğünüz gibi yine bu sefer de kafanızı sola yatırdığınızda e, yine bir kısmen de olsa M şeklini göreceksiniz. E, bu da ne demek? E, bu iki açının toplamı, yani iki A ve iki B. Bunların toplamları arkadaşlar bize buradaki X değerini verecek. E, biz az önce e, bir denkleme ulaşmıştık. Neydi bu? A artı B'nin kırk sekize olduğu eşitliğiydi. Yine onu şöyle bir belirtelim. A artı B eşittir kırk sekiz demiştik. E şimdi X burada neye eşit ona bakalım. X arkadaşlar gördüğünüz gibi iki A artı iki B'ye eşittir. E biz bunu iki parantezine aldığımız zaman eşittir diyorum. iki parantezinde A artı B olarak bu arkadaşlar açılacaktır. E sonrasında da biz A artı B gördüğümüz yere kırk sekiz yazarsak buradan eşitliğimiz arkadaşlar doksan altı değerini alacak. Evet, iki tane M kuralıyla çözdüğümüz güzel bir soru. Evet, bu soruyla birlikte bu dersimizi noktalıyorum. Bir dahaki derslerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, evde kalın.